İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 19 Ocak 2023 Perşembe ETV Ana Haber başlıyor. 2023 seçimine sayılı günler kaldı mı diyelim, yoksa seçim tarihi için gözler 14 Mayıs'a mı çevrilsin? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim günü için 14 Mayıs'ı işaret ederken vatandaş bu tarihle ilgili neler diyor, haberimizde izleyelim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu. Adnan Menderes'in 14 Mayıs günü yeter söz milletin diyerek sandıktan zaferler çıktığını hatırlatan Erdoğan, milletimiz 73 yıl sonra aynı gün altılı masaya yanıt verecek diyerek seçim günü için 14 Mayıs'ı işaret etti. Peki vatandaşlar 14 Mayıs tarihi hakkında ne düşünüyor?
Değerli kardeşlerim, siyasetin günlük hercümerci içinde insanların söyledikleri sözler, takındıkları tutumlar elbette önemlidir. Ama asıl belirleyici olan aynı insanların sandık başına gittiklerinde geleceklerine karar verirken nelere bakacakları, neleri dikkate alacaklarıdır. Rahmetli Menderes 14 Mayıs 1950'de yeter söz milletindir diyerek milletin gönlüne girmiş ve sandıktan ezici bir zaferle çıkmıştı. Aynı şekilde rahmetli Özal darbenin gölgesinde girdiği seçimde Türkiye'ye çağ atlatma vaadiyle önemli bir başarı kazanmıştı. Biz de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek özgürlük ve refah özlemi içindeki milletimizin büyük desteğiyle hükümete gelmiştik. Şimdi de yeter söz de karar da gelecek de milletindir diyerek 2023'te milletimizin desteğine talip.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçimin 14 Mayıs'ta olacağını işaret etti. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Bu konuyla ilgili pek bir şey düşünemiyorum çünkü Türkiye artık çok kötü bir döneme girmeye başladı. Umarım bu seçimden sonra her şey gayet güzel olur.
Vallahi kendileri uygun görüyorsa tamam, bir şey diyemem. Türkiye onun elinde. Kimseye bir şey demeye hakkın yok.
Vallahi hayırlısı olsun diyelim yani ya. Yani onlar büyüklerimiz karar vermişse hayırlısı olsun. Ülkemiz için, geleceğimiz için. Hayırlısı neyse olsun dilerim yani ülkemiz için. O normalde bir sakıncası yok bizim için. Biz sadece bir vatandaş olarak gidip oyumuzu hürriyetimize kullanacağız. İsterse yarın olsun, isterse Temmuz'da olsun. Bizim vatandaşlık görevimizi yerine getireceğiz.
Vallahi ne bileyim, Türkiye'mize iyi bir şey olsun da. Yani şu zamlardan dolayı, şeylerden dolayı ne bileyim öyle bir şey olsa daha iyi olur.
Fark etmez bizim için.
Ha 14 Mayıs'ta olmuş, ha Haziran'da olmuş, fark etmez. Biz hazırız.
Recep Tayyip Erdoğan 14 Mayıs'ı işaret etti seçim konusunda. Ne düşünüyorsunuz?
Kazanacak. %65.
Erken seçimle ilgili iyi olur, niye olmasın? Güzel olur. En azından herkesin ne olduğu veya ne olacağını bilecek. Yani çünkü 14 Mayıs'ta tabii ki.
14 Mayıs.
Zaten büyükler öyle görmüşse bize ne düşer ki yani? Bekleyip kararı veya oyumuzu verip gerisini beklemek lazım. Tayyip Erdoğan bizim Türkiye Cumhuriyetimiz için çok güzel şeyler yaptı. Ama tek bir sıkıntı var. O da geçim sıkıntısı var şu an. Çok zor. Herkes zor geçiniyor. Gerisi Allah büyük yani, artık bekliyor.
Geç bile kalındı. Daha erken de olabilirdi.
Bir şeysini görmedik biz zaten. Evet, herkesin iyisi, iyi yönü de olur, kötü yönü de olur. Ama biz memnunuk kızım. Gene onun olmasını istiyoruz.
Bu hükümetin bir planı. Şimdilik kendine göre plan yapmış. O doğrultuda seçim yapmak istiyor. Yani muhalefetin dediği değil de kendi dediğini dayatmak istiyor. Hükümet onun planlarını yaptı. 14 Mayıs'ı bile bile gündeme getirdi. Yani muhalefetin önerdiği tarih değil de kendi istedikleri tarih.
Hayırlısı olsun. Daha erken alsa olur.
Vallahi benim hiçbir şey aklım ermiyor. Ne yaptıklarını şaşırdık kaldık biz. Önce şu hayat pahalılığını bir kurtarsın, ondan sonra seçim düşünsün. Verdiği maaş, kira, elektrik, su bitti. Vatandaş nasıl geçinecek? Seçim düşünmesin, önce vatandaşı düşünsün.
O ne diyorsa doğrudur. Havalar da hem iyi olur, hem vatandaşın işi gücü boş olur. Rahat rahat yaparlar.
Zaten kendinde hangisini derse onu yapıyor.
Zaten Türkiye'de var ya, o ne derse tek adam o olur.
Hükümetimiz ne karar verdiyse doğru karar vermiştir.
Valla biz olsa desek de olmasa demesek de bizim yapacağımız bir şey değil. Onların vereceği karar. Olursa iyi olur yani, bilmiyorum. Milletimiz için hayırlı olur inşallah.
Olabilir, hani siyasilerin kararıdır bu. Zaten hazırlığını da yaptı. EYT olsun, asgari ücret zammı olsun. Kendi hazırlığını yaptı. Şu an hazır. Yani hazır, herkesin istediğini verdi.
EYT kapsamında emekli olacakların emekli maaş zammı mevcut emeklilerdeki gibi %30 değil %17 olarak hesaplandı. Peki EYT'liler bu zam konusunu nasıl değerlendiriyor?
EYT kapsamında emekli olacakların emekli maaş zammı mevcut emeklilerindeki gibi %30 değil %17 olarak hesaplandı. EYT'lilerin ilk maaşını ise Nisan ayında alacağı belirtiliyor. Burada 2021 yılının Aralık ayında gerçekleşen enflasyon artışıyla 2022'nin Aralık ayı için açıklanan enflasyon oranı arasındaki fark belirleyici oldu. 2021 Aralık'ta enflasyon artışı aylık bazda %13,58 artarken TÜİK'in hesabına göre geçen Aralık'taki aylık artış %1,18'de kaldı. Arada yaklaşık %12,50'lik fark oluştu. Bu nedenle de EYT'linin maaş zammı mevcut emeklilere göre yarıya yarıya daha az oldu. Peki EYT mağdurları bu zamla ilgili mikrofonlarımızda konuştu. İzleyelim.
Ben Hüseyin Mersin, Kayseri Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği kurucu üyesi ve aynı zamanda yönetim kurulu üyesiyim. Bugün itibariyle emeklilikte yaşa takılan arkadaşların rahatsız olduğu konu yapılan %30'luk zamdan faydalanamamaları. Yılbaşından önce Sayın Cumhurbaşkanımız EYT konusunda EYT'lilerin mağduriyetlerini giderip yılbaşından sonraya bu dosyayı önlerinden kaldıracaklarını söylemişti. Maalesef yılbaşı geçti, birinci ayın ortasına geldik, birinci ay bitmek üzere. Bu emeklilerin, emeklilikte yaşa takılanların herhangi bir mağduriyetleri gitmediği gibi mağduriyetlerin üzerlerine mağduriyet eklenmeye devam ediyor. Bunlardan birincisi yılbaşından önce emekli yaşa takılan arkadaşlarımız eğer emekli olmuş olsaydı bugün itibariyle %30'luk zamdan faydalanacaklardı. Maalesef bu süre bilinçli veya bilinçsiz, ona bir şey diyemiyorum, uzatıldığından dolayı %30'luk zamlardan EYT'li arkadaşlarımız faydalanamıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun emeklilik maaşı sorgulama sayfasına girip alacakları emekli maaşını sorgulayan arkadaşlar hayal kırıklığı yaşıyor. %10 ile %17 arasında değişen bir zam oranları mevcut. Normalde yılbaşından önce EYT'lilerin bu sorunu çözülmüş olsaydı alacakları zam %30 olacaktı.
Elime geçmeyince bir şey diyemem şimdi. EYT'de ben inanmıyorum çıkacağını da. Sadece avutuyorlar diye düşünüyorum. Düşük. Ben 49 yaşındayım. Emekli olsam da ben çalışacağım. Bir iş yerine vardığım zaman da 45 yaş üstünü almıyorlar. O 20 ile 35 yaş arası diyorlar. Aldığım maaş da 5 lira olacak. Ben nasıl geçineyim? İşte 3 tane çocuk okutuyorum. İkisi üniversiteye gidiyor, biri liseye gidiyor. Bana iş veremiyor. Yani çift maaş almayacağız biz. Yani reisin söylediği gibi uyanık değiliz.
Ben mağdurum, zaten mağdurum da. Şimdi ben 4100 gün benim Bağkur'dan çıktı. 660 gün de sigortadan çıktı. Şimdi bana bir bu 660 gün daha diyorlar çalışıp primini yatırman lazım. Şimdi ben işte oraya buraya da bakıyorum. İş yok, güç yok. Yaşımız ilerlediği için işe de almıyorlar. Yani eğer ki haksa, adaletse insanların yani haklı adalette davranmalarını isterim yani. Şimdi işe de almadıklarına göre ben bu primimi nasıl yatıracağım? Bugün 3550, 4000 liraya paraya yanaşmış. Yani nasıl olacak? Ben insanlar zaten geçim derdine düşmüş. Vallahi ne bileyim, Allah yardımcımız olsun yani bu.
Valla az yani, çok az. %30 yani normalde şu anda emeklinin en az ortalama 8500 lira olması lazım yani şu şartlarda. Çünkü yetmiyor.
Şu ortama göre iyi değil yani. Biraz fazla olması lazım. Yani kim ne yapacak bu pahalılıkta kim? Herkes perme perişan durumda yani.
Bakın şu an 13 milyon 15 milyon emekli mağdur oldu. Aldığımız 5,5 lira, 5 lira 400. 13 yıllık emekliyim. 13. yılındayım. Hangi emekliden bahsediyorum? Hangi mağduriyetten bahsediyorum? Halk hep mağdur.
3,5 milyar alana %47 mi, %35'i, 30'u daha doğrusu geçiyor. Tamam mı? Mesela 3,5 alıyordum, 5,5 alıyorum. Ama diğerlerine %30, %17'nin aslı yok. Alakası da yok.
Yani şimdi asgari ücrete zaten 5500 lira en az emekli maaşı 5500 TL çekildi yani. Tabii biraz da herkesin ne sigorta primi yattıysa ona göre de maaş bağlanıyor yani. Ondan sonra herkes hak ettiğini alıyor diyelim yani. Öyle diyeyim yani. Başka ne diyeyim yani.
Vallahi enflasyona bakarak gayet normal diyorum yani. Çünkü enflasyon bayağı yükseklerde.
Verilen hak geri alınır mı? Laf ağızdan çıkar. Yani o düşük bence. Vallahi işte piyasa bozuk. Her gün her şey artıyor. Normalde 30 da az ama 30'u da daha düşürmek de yanlış bence.
Zaten %30'du, ben mağdurdum ama emekli olduk. %30 az. Evde kira benim. Emekli olman daha iyi.
EYT mağduruyum. Ben onu yasa geçmedi daha. Yani yasalaştıktan sonra %30'un verileceğini ümit ediyorum ben şu an. 5350 gözüküyor şu an.
Ama en düşük emekli maaşı 5,5'tu.
Tamam, %30 eklenecek ona işte yasa geçme. Daha şu an çalışıyor gözüküyoruz. Emekli gözükmüyoruz. Yasa geçtikten sonra %30 verilecek. Ben öyle ümit ediyorum şu an.
Şu an için %50 olması gerekiyor. Yani bir normal bir insanın geçinebilmesi için, çoluğunu çocuğunu okula gönderebilmesi için zam, iyi bir zam olması lazım. %30 ne? Çocuk oyuncağı yani. Valla benim hesaba göre 6900 falan çıkıyor. Ama inşallah öyle olur.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, ulaşıma yapılan zamlara tepki gösterdi. Ataş, muhalefet belediyelere gelince su ve taşıma ücretlerini düşürün diye baskı yapan iktidar, söz konusu kendi belediyeleri olunca zam üstüne zam yapmaktadır. Bu zamlar kabul edilemez, derhal geri alınmalıdır diye konuştu. İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, ulaşıma yapılan zamları meclis gündemine taşıdı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından geçen hafta toplu taşıma ücretine yaklaşık %30 zam yapıldığını hatırlatan Ataş, bu zamla beraber bir yıl içerisinde 3 kere zam yapıldığını belirtti.
Teşekkürler Sayın Başkan. Kayseri Büyükşehir Belediyesi geçen hafta toplu taşıma ücretine yaklaşık %30 zam yapmıştır.
Bu zamla Kayseri Büyükşehir Belediyesi ulaşıma bir yıl içinde 3. zammını yapmıştır. Her ne kadar gerçekten uzak olsa da iktidar enflasyonun boynunu kırdık dediği, enflasyonu baskılamak için market ve restoranlara fiyat sabitleyin diye baskı yaptığı bir ortamda yapılan bu zamlar kabul edilemez, derhal geri alınmalıdır.
İktidarın muhalefet belediyelere su ve taşıma ücretlerini düşürün diye baskı yaptığını sözlerine ekleyen Ataş, kendi belediyeleri olunca zam üstüne zam yaptığını söyledi.
Muhalefet belediyelere gelince su ve taşıma ücretlerini düşürün diye baskı yapan iktidar söz konusu kendi belediyeleri olunca zam üstüne zam yapmaktadır. Kayseriler sizden de, gönül belediyeciliğinizden de, peşi sıra yaptığınız bu zamlardan da bıktı, usandı artık. Ama buradan Kayserili hemşerilerime sesleniyorum, müsterih olun. Çünkü ilk seçimde bu iktidar gidecek, o sene bu sene diyor, genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Hakkında 19 yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan uyuşturucu satıcısı seyir halindeki arabasına düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Yapılan araba ve üst aramasındaysa silah ve uyuşturucu bulundu. Şüphelinin belirlenen iş yeri adresine özel harekat polisleri tarafından operasyon düzenlendi. İş yeri aramasındaysa yine bir miktar uyuşturucu ele geçirildi. Şahıs emniyetteki işlemlerin ardından cezaevine gönderilecek. 2023 yılı İlk İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Vali Çiçek Başkanlığı'nda gerçekleştirildi.
Kamu kaynaklarının etkin ve verimli bir biçimde kullanılması, koordinasyonu gerektirecek hususların görüşülerek gerekli tedbirlerin alınması amacıyla düzenlenen 2023 yılı 1. dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Vali Gökmen Çiçek Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Valilik Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen toplantıya Vali Çiçek'in yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Vali Yardımcısı Şenol Esmer, ilçe kaymakamları, ilçe belediye başkanları, kamu kurum ve kuruluşlarının bölge ve il müdürleri katıldı. Vali Gökmen Çiçek, toplantının açılışında yapmış olduğu konuşmada 2023 yılı ilk İl Koordinasyon Kurulu toplantısını 2022 yılında yapılan yatırımların nihai değerlendirmesini yapmak, kurumlar arasında işbirliği ve koordinasyonu gerektirecek hususları görüşmek için yapmaktayız diye konuştu. Vali Çiçek bu toplantıda ayrıca kurum ve kuruluşlarının 2022 yılında yapılan çalışmaları ve 2023 yılında yapılacak olan çalışmalar hakkında değerlendirmelerde bulunacağını ifade etti. Vali Çiçek'in konuşmasının ardından yatırımcı kuruluşların bölge ve il müdürleri ile temsilcileri Kayseri'de yürütülen ve programlanan yatırım ve projelerle ilgili bilgiler verdiler.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi 2022 yılında da ilçelerde dokunmadık alan bırakmayıp 16 ilçenin dört bir köşesini hizmetle buluşturdu. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekiplerince yapılan araştırmalar sonucunda 12 Ocak tarihinde Kayseri'den çalıntı otomobilin çalıntı plakalarla Yahyalı'dan yakıt aldığı ve ücretini ödemeden ayrıldığı tespit edildi. Dün şahsın adresinin tespit edilmesi üzerine operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda şahıs ve çalıntı araç yakalandı. Araç sahibine teslim edilirken otomobil hırsızı şahsın çeşitli suçlardan 12 yıl 2 ay kesinleşmiş hapis cezasının olduğu tespit edildi. Şahıs tutuklandı, işlemlerinin ardından cezaevine gönderilecek. Vali Gökmen Çiçek, Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı kapsamında Yetişmiş Eleman Kaliteli Üretim Projesi tanıtım programına katıldı.
Türkiye Tekstil Sanayi İşveren Sendikaları Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde düzenlenen programa Vali Gökmen Çiçek'in yanı sıra Oran Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Ahmet Emin Kilci, Türkiye Tekstil Sanayisi İşverenler Sendikası Genel Sekreteri Başar Ay, Türkiye Tekstil Sanayi İşverenler Sendikası Yönetim Kurulu 2. Başkanı Nevzat Sayok ve il protokolü katıldı. Mesleki ve teknik eğitimde iş dünyasının ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünün yetiştirilmesine katkı sağlamak amacıyla düzenlenen proje tanıtım toplantısında konuşan Çiçek, Sayın Cumhurbaşkanımızın her aşamada üretim, her aşamada kalifiye eleman dediği gibi işte işin gerçeği burada saklı. Bu okuldaki öğrencilerimizin hepsi bu aşamada üretiyorlar ve aranan kişiler haline geliyorlar. Burada pamuktan ip, ipten kumaş ve o kumaştan da yatak üretimi yapılıyor. Bu üretimi ve gençlerimizin gayretini gördüğümde çok mutlu oldum dedi. Vali Çiçek okuldaki üretim tesisini gezip imalat atölyelerindeki işleyiş hakkında bilgiler aldı.
MelikgaziBelediyesi ve Hayırsever İşbirliği ile projesi devam eden Havacılık ve Uzay Lisesi'nde sona yaklaşıldı. MelikgaziBelediyesi ve Hayırsever İşbirliği ile projesi devam eden Havacılık ve Uzay Lisesi'nde sona yaklaşıldı. Konuyla alakalı açıklamalarda bulunan Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, projenin kısa zaman içerisinde hayata geçirileceğini ifade etti. Eskişehir'deki Havacılık Lisesi gibi bazı tesisleri gezerek son halini alan proje Kayseri'ye devrim niteliği taşıyacak ve ivme kazandıracak. Palancıoğlu havacılık ve uzay konusunda Kayseri'yi merkez yapma yolunda en büyük katkıyı sunacak bir lise olacağını ifade ederek, Fen Lisesi gibi müfredatında İngilizce hazırlık olmasını planladıklarını da söyledi. 25.000 metrekare alanda kurulan lisede hangarıyla uçak bakım ve tamirlerinin, parça üretimlerinin öğretileceği bir merkez olması hedefleniyor. Savunma Bakanlığı tarafından eğitim, staj ve diğer desteklerin de alınacağı lise iş garantisi olan bir yer olacak.
Kayseri'ye ve ülkemize farklı bir katkı sunacak.
Teknolojiyle ilgili çığır açacak, Kayseri'nin tarihinin tekrar canlanmasına vesile olacak büyük bir projeyi inşallah hayata geçirme yolunda son adımlardayız. Kayseri'ye Havacılık ve Uzay Lisesi'ni kazandırıyoruz. İnşallah hayırseverimiz Mehmet Altun'un da desteğiyle uzun yıllardır uğraştığımız Eskişehir'deki Havacılık Lisesi, TEİ, TAİ, Alp Havacılık ve birçok tesisi gezerek son halini verdiğimiz bu projemiz Kayseri'ye inşallah devrim niteliğinde çok büyük bir hız kazandıracak, ivme yaratacak. Özellikle istihdam konusunda Kayseri'nin gerçekten en çok istihdama katkı veren lisesi olacak. Sadece o değil, havacılık ve uzay konusunda da Kayseri'yi merkez yapma yolunda en büyük katkıyı sunacak bir lise. Burası Fen Lisesi formatında. İnşallah müfredatta İngilizce hazırlıkta olmasını istiyoruz. Dolayısıyla havacılık konusunda ses getirecek çok büyük bir proje. 25 bin metrekare alanda hangarlarıyla burada içerisinde uçak bakımlarının, tamirlerinin, parça üretimlerinin çocuklara, gençlerimize öğretileceği, özellikle üniversitenin hemen yakınında olması hasebiyle üniversitedeki fakültemizin de savunma ve uzayla ilgili birimlerinin de burada çeşitli atölye faaliyetlerine katılacağı, özellikle Savunma Bakanlığı'ndan ve Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan burada eğitim, staj ve diğer destekleri alacağımız ve iş garantisi olan, daha sonrasında da üniversitede de Türkiye'nin en prestijli üniversitelerini, en prestijli bölümlerini kazanacak bir lise.
Kaymek Türkiye'de bir ilke imza attı. Eczacıların ihtiyaç duyduğu nitelikli eczacı asistanları yetiştirmeyi amaçlayan kurslara başladı.
Kaymek Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi. Geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediyesi Başkanı Memduh Büyükkılıç ve 12. Bölge Kayseri Eczacı Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Nuri Akın'ın katılımlarıyla Kaymek ile Kayseri Eczacı Odası arasında eczacı asistanlığı ile sanat ve mesleki kurslar düzenlemesine ilişkin işbirliği protokolü imzalanmıştı. Protokol doğrultusunda kolları sıvayan Büyükşehir Kaymek Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek eczacı asistanlığı kursu başlatıyor. İstihdama yönelik bir çalışmaya da hayata geçirecek yepyeni bir kursu daha vatandaşlara buluşturmaya hazırlanan Kaymek, yüz yüze gerçekleştirilecek kurs için kayıt almaya başladı. Eczacı asistanlığı kursu kayıtların başlamasıyla birlikte ilk dakikalarda kontenjan kayıtları doldu. Eczacı asistanlığı kursu kapsamında uzmanlar tarafından verilecek eğitimlerle eczacıların ihtiyaç duydukları nitelikli eczacı asistanları yetiştirilecek, hem sektörün yetişmiş personel ihtiyacı karşılanacak hem de bu alanda kendini geliştirmek ve çalışmak isteyen vatandaşlara istihdam imkanı sunulmuş olacak.
Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Fen İşleri Müdürlüğü 2022 yılında konforlu bir ulaşım adına çalışmalarını sürdürdü.
Kayseri OSB Başkanı Mehmet Yalçın, Fen İşleri Müdürlüğü sorumluluk alanında 2022 yılı faaliyetlerine ilişkin açıklamada bulundu. 2022 yılında Kayseri OSB Fen İşleri Müdürlüğü'nün başarılı bir dönem geçirdiğini ifade eden Yalçın, 150 kilometre yolda 1125 ton asfalt yama malzemesi kullanılarak bakım ve onarım gerçekleştiğini belirtti. Ayrıca ekipler tarafından 23.450 metrekare beton pare ve 5700 metre tül beton bordür tamiratı gerçekleşti. Bu çalışmalar sırasında 2900 saat iş makinesi çalışması olurken kamyonlar tarafından 1500 sefer yapılarak yol temel malzemesi, harfiyat ve atık malzemesi taşındı. 2022 yılında trafiğin konforlu ve güvenli olması adına 416 trafik levhası yenilenirken 150 adet şerit ayrıcı yol delinatörü monte edildi. Kaza oranlarının azalmasında en büyük katkısı olan 189 adet hız kesici bariyerin de gece görüşünü kolaylaştırmak adına boyandı. Başkan Yalçın 2023 bahar aylarıyla beraber 17 kilometre yolda asfaltlama çalışması yapacaklarını hatırlatarak asfaltlama yaptığımız ve yenileyeceğimiz yollarımız haricinde kalan tüm yollarımızda bakım onarım çalışmalarımız aralıksız devam edecek. 2023 yılı Kayseri OSB'de ulaşım açısından hiçbir sıkıntının yaşanmadığı bir yıl olacak şeklinde konuştu.
Talas Belediyesi tarafından 2022 yılında toplam 1456 nikah töreni gerçekleştirildi. Talas Belediyesi tarafından 2022 yılında toplam 1456 nikah töreni gerçekleştirildi. Nikah sayısında bir önceki yıla göre önemli bir artış gözlemlenirken, belediye tarafından bir yastıkta temasıyla verilen nikah hediyeleri de çiftlerin mutluluk anısı olmaya devam etti. 2022 yılında çiftlerin en çok tercih ettikleri aylar Mayıs'tan itibaren yaz ayları olurken, 289'la en çok nikah Ağustos ayında kıyıldı. En az nikah kıyılan ay 42 nikah sayısıyla kışın yoğun yaşandığı Ocak ayı olurken onu Şubat ayı izledi. 2022 yılı kıyılan nikah sayısında bir önceki yıl olan 2021'i geçti. 2021 yılında toplam 1290 çift evliliğe ilk adım atmıştı. Bu nikahların bir kısmı çiftlerin talebi üzerine düğün esnasında gerçekleştirilirken, bir kısmı da Tablakaya Mahallesi'ndeki nikah salonunun bahçesinde oluşturulan açık alanda gerçekleştirildi. Öte yandan Talas Belediyesi 2022 yılında başlattığı uygulamayla resmi tatil günlerinde de nikah töreni gerçekleştiriyor. Böylece dünya evine girmek isteyen çiftler resmi tatiller gibi özel günlerde de evliliğe giden yolda ilk imzayı atabiliyor.
Pazar günü sahasında Beşiktaş'la karşılaşacak Kayserispor'da 3 futbolcu forma giyemeyecek.
Süper Lig'in ikinci yarısının ilk haftasında sahasında Beşiktaş ile karşılaşacak Kayserispor antrenmanlarını sürdürüyor. Son oynadığı lig ve kupa maçlarını kazanarak moral depolayan Sarı Kırmızılılar ikinci yarıya da galibiyetle başlamanın hesabı içerisinde. Çalışmalarını teknik direktör Çağdaş Atan nezaretinde sürdüren Sarı Kırmızılı takımda Josef Atlama, Mario Gavranovic ve Mehmet Yam sakatlıklarından ötürü bu haftada takımdaki yerini alamayacak. Öte yandan teknik direktör Çağdaş Atan'ın Beşiktaş karşısına son oynanan lig maçında kazanan kadroyu sahaya sürmesi bekleniyor.
Süper Lig'in 20. haftasında oynanacak Kayserispor Beşiktaş maçının hakemi belli oldu. Merkez Hakem Kurulu bu maça Mete Kalkavan'ı atadı. Mete Kalkavan uzun bir aradan sonra Kayserispor maçı yönetecek.
Süper Lig'in 20. haftasında oynanacak maçları yönetecek hakemler belli oldu. Merkez Hakem Kurulu tarafından belirlenen hakem isimleri kamuoyu ile paylaşıldı. Buna göre 22 Ocak Pazar günü Kayseri'de oynanacak Kayserispor Beşiktaş maçını Mete Kalkavan yönetecek. Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi internet sitesinden yapılan açıklamaya göre Mete Kalkavan'ın yardımcılıklarını Mustafa Emre Eyisoy ile Cevdet Kömürcüoğlu yapacak. Mete Kalkavan bu sezon ilk kez Kayserispor maçında düdük çalacak. Samsun bölgesi hakemi bugüne kadar Kayserispor'un 20 maçında düdük çaldı. Sarı Kırmızılılar bu maçlarda 7 galibiyet 5 beraberlik elde ederken 8 kez de mağlup olmuştu. Mete Kalkavan, Kayserispor'un son olarak 28 Haziran 2022 tarihinde oynanan Sivasspor Kayserispor maçını yönetmişti.
Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.